Hayırlı sabahlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak düzenlediğimiz Şehit Diplomatlar sergimizi 24 Nisan'da Los Angeles'ta, eş zamanlı olarak İstanbul'da burada Sirkeci Garı'nda açtık. Bu sergiyle şehit diplomatlarımızı anarken onlara yönelik saldırıları güçlü bir anlatım ve sunumla dünyanın dikkatine getirmeyi amaçlıyoruz. Ermeni terör örgütleri tarafından 16 ülkede gerçekleştirilen insanlık tarihinin en kanlı sistematik cinayetler serisini tüm dünyaya doğru bir şekilde anlatmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu girişimimizin şehitlerimizin aileleri için yurt dışında birçok tehdide maruz kalmasına rağmen aşkla görev yapan temsilcilerimiz için ve ülkesine gönülden bağlı vatandaşlarımız için cesaret ve umut verici bir dayanışma hamlesi olduğuna inanıyoruz. Asala başta olmak üzere Ermeni terör örgütlerinin şehit ettiği Türk diplomatlarımızı andığımız sergimizin bir ayağını Los Angeles'ta düzenlememizin ise ayrı bir anlamı bulunuyor. Los Angeles, Ermeni teröristlerin diplomatlarımıza yönelik saldırılarının ilk şehitleri olan Başkonsolos Mehmet Baydar'la Konsolos Bahadır Demir'in görev yeriydi. 1973 yılındaki bu ilk elim saldırıdan sonra neredeyse tamamı Batı ülkelerinde gerçekleştirilen saldırılarda 31'i diplomatlarımız ve onların aile üyeleriyle konsolosluk çalışanlarımız olmak üzere 58 vatandaşımız şehit oldu. Şehit edilen bütün diplomatlarımızı, aile üyelerini, vatandaşlarımızı rahmetle, minnetle, saygıyla yad ediyoruz. Onların tüm tehditlere ve saldırılara rağmen görevlerinin başından ayrılmayarak ortaya koydukları cesareti, içlerindeki vatan ve bayrak sevgisini unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Diğer taraftan Ermeni terör örgütlerinin suikast, silahlı saldırı ve bombalamalarında sadece Türk vatandaşları da hayatını kaybetmedi. Aralarında Azerbaycan, Fransa, İsveç ve ABD vatandaşlarının olduğu onlarca sivil de Ermeni terör örgütlerinin saldırılarında can verdi. Ruhları şad olsun. Diplomatlarımıza yönelik saldırılar şunu çok açık bir şekilde göstermiştir. Batı ülkeleri korumakla yükümlü oldukları Türk diplomatları koruyamamıştır. Katillerin çoğu ne yazık ki yakalanamadı. Cinayetler faili meçhul kaldı. Yakalanan teröristler ise gereken cezaları almadı. Türkiye dünden bugüne Asala'dan PKK'ya, DAEŞ'tan FETÖ'ye, terörün bütün unsurlarına, bütün veçelerine maruz kaldı. Ama asla diz çökmedi. Türkiye'yi kendilerince istedikleri yola çekmek için terörden yaptırıma kadar türlü tehditlere başvuranlar başarıya ulaşamadı, ulaşamayacak Allah'ın izniyle. Terör örgütü PKK'nın emri ve siyasi uzantılarının çağrısı sonucunda özellikle sivil insanlara yönelik kanlı katliamlara sahne olan 6-8 Ekim olayları da yine böylesine bir girişimdir.
Uluslararası boyutları olan PKK ve DAEŞ gibi terör örgütlerinin çıkarına hizmet eden bu cinayetlerin failleri bugün hakim karşısına çıkıyor. Yani bugün katiller için hesap vaktidir. Bizim hamdolsun adalete olan inancımız tamdır. Türkiye'yi bölmek, parçalamak ve dahası içeriden hançerlemek isteyen tüm odaklara karşı devletimiz ve milletimiz her daim ayaktadır. Terör örgütleriyle, küresel güç odaklarıyla ve darbeci zihniyetlerle mücadeleden bir an olsun geri durmayacağız. Bu vesileyle Yasin Börü'yü ve bugüne kadar terör örgütlerinin saldırılarında hayatını kaybeden tüm şehitlerimizi ve vatandaşlarımızı rahmetle yad ediyoruz. Terör örgütlerine ve onların destekçilerine küçük siyasi hesaplar uğruna sessiz kalanlar, demokrasi ve insan hakları değerlerine de ihanet ettiklerini bilmelidirler. Dün Ermeni terör örgütlerinin Türk vatandaşlarına yönelik bu cinayet ve katliamları karşısında sessiz kalanların bugün Türkiye'yi sözde Ermeni soykırımı yalanı üzerinden köşeye sıkıştırmaya çalışmaları en hafif tabirle ikiyüzlülüktür, kötülüktür. Bu mesnetsiz yalan, iftira her yıl 24 Nisan'da olduğu gibi bu yılda Ermeni lobisi ve bazı ülkeler tarafından siyasi hesaplar için kasıtlı şekilde alevlendirilmeye çalışıldı. ABD Başkanı Joe Biden'ın 1915 olaylarını tarihi, bilimsel ve hukuki dayanaktan yoksun biçimde soykırım olarak tanımlayan açıklamasını da talihsiz, hadsiz ve hükümsüz olarak addediyoruz ve reddediyoruz. ABD içindeki siyasi hesaplardan kaynaklandığı bilinen bu gayrimeşru tanımlamanın uluslararası hukuk açısından da bir karşılığı bulunmadığını vurgulamak istiyorum. Tarihin siyasallaştırılmasından ve çarpıtılmasından başka bir anlama gelmeyen bu adımın Türkiye ve ABD ilişkileri açısından ciddi bir zarar oluşturacağı da ortadadır. Türkiye, farklı kültürlerin hoşgörü ve barış içinde bir arada yaşadığı zengin bir tarihe sahiptir. Biz bu tarihle övünüyoruz. Sözde soykırım iddiaları gibi tarihsel gerçeklikten yoksun popülist söylemler bu topraklardaki ilmek ilmek ördüğümüz birlikte yaşama kültürümüze bir saldırıdır. Fakat bu saldırılar da bizim kardeşliğimize zarar veremeyecektir. Aksine bağlarımızı daha da pekiştirecektir.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.